Miyim? İşte bu soruların peşinde koştururuz. Bir sürü başka amaçlarınızı sayın sayın sayın. Hepsi bu iki tane amacın altında toplanır. Bugün konumuz bu değil. İnsanoğlu aynı zamanda tanınmayı da sever. Bir yere gittiği zaman vay Serdar abi hoş geldin dediklerinde benim hoşuma gider. Sizin? Sizin de gider. Ama bir tanınma şekli var ki çok pahalıdır. Ya kumarhanede tanınmak. Kumarhanede tanınmak için ya her gün oraya giden düzenli kibar bir müşteri olursunuz ya da büyük bir kumarbaz olursunuz. Bugünkü konumuz büyük kumarbaz. Ne demek? Kim bunlar? Ne yaparlar? Ne kadar büyükler? Bundan bahsedeceğim. Ama ne yapıyorsunuz? Hemen şuradan bir abone oluyorsunuz. Az kaldı 100 bine. O plaket şu duvarda olacak pek yakında. Başlayalım. Büyük paralar mı? Büyük kumarbazlar mı? Daha neler neler. Vay arkadaş.